Herkese merhaba. Bu videoda Edelkrone SliderONE'ın 3. nesli olan SliderONE versiyon 3 ile ilgili konuşacağız. Videoya giriş yapmadan önce videolar ilginizi çekiyorsa kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Fotoğraf ve video prodüksiyonu ile ilgili ekipmanlar hakkında bilgi sahibi olmak istiyorsanız mağazamızı ya da web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca yorumlar bölümüne de fikirlerinizi yazabilirsiniz. Daha önceki videolarda günümüz koşullarında hızlı iş yapan videographerların ve fotoğrafçıların pratik çözümlere ihtiyacı olduğundan bahsetmiştik. Benzer bir ihtiyaçtan ortaya çıkan ürünlerden biri ise Edelkrone SliderONE. Yine çantana at götür mobilitesinde olan Edelkrone SliderONE iki farklı modeliyle karşımıza çıkıyor. Slider versiyon 3'ün motorize olanı, SliderONE manuel şeklinde ikiye ayrılıyor. Kullanım senaryolarınıza göre birini tercih edebilirsiniz. Bu videoda SliderONE versiyon 3'ün motorize olan versiyonundan bahsedeceğiz. Öncelikle SliderONE versiyon 3'ün fiziksel özelliklerinden bahsetmek gerekirse 270 mm uzunluğunda, 95 mm genişliğinde ve 50 mm yüksekliğinde, bataryasız ağırlığı ise 1.1 kilo. Yani oldukça portatif bir cihaz. Gövdesi alüminyumdan olduğu için oldukça sağlam bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz. SliderONE versiyon 3'ün tripoda bağlantı yuvası 3/8 inç dişi bir vida deliğiyle sağlanıyor. Kamera bağlantı tarafında ise yine 3/8 inç erkek vida ile tripod kafanızı takabiliyor ve kamera ile bu şekilde bağlantı sağlayabiliyorsunuz. SliderONE versiyon 3 bize 20 santimlik bir slide hareketi sağlıyor. Birçok kişi bu mesafenin yetersiz olduğunu düşünebilir ancak doğru kullanıldığında çok daha büyük mesafeler kat ediyormuşçasına bir hissiyat yaratabiliyorsunuz. Bu tamamen seçtiğiniz sahne ve içindeki öğelerin perspektifi nasıl desteklediği, yani sahne kurma ile ilgili bir durum. Bu konuya ayrı bir video ile yine değineceğiz. Unutmamanız gereken şey ise bu slider çantanızda taşınıyor ve yalnızca 1.1 kilo. Cihazın üstünde 2 adet 2.5 mm bağlantı portu var. Bunlardan biri shutter trigger portu, diğeri ise LAN-C portu olarak geçiyor. SliderONE versiyon 3 LPE6 tipi Canon bataryaları ile çalışıyor ya da kukla yani dummy LPE6 bataryayı power modülü ile kullanarak çok daha uzun süreli kullanım sağlayabilirsiniz. Cihazın taşıma kapasitesi yatayda ve düşük eğimlerde 9 kiloya kadar, dik kullanımlarda ise 2.3 kiloya kadar olan kameraları kaldırabiliyor. SliderONE versiyon 3 kimler için uygun ya da bununla neler yapabiliriz? Biraz bunu açalım isterseniz. SliderONE versiyon 3'ü Wing One gibi tripod üstünde taşıyarak hem statik görüntüler alırken hem de ekstra slide görüntüleri kaydedebiliriz. Yani genel kullanım için portatiflik anlamında çok uygun olduğunu ifade edebiliriz. Bu cihazla etkileyici timelapse'ler kaydedebiliriz. Timelapse tarafında tabii ki Time Warp ve Time Bounce gibi birçok ekosistem özelliklerinin üzerinde geldiğini sanırım belirtmeye gerek yok.
Röportaj çekimlerinde tekrarlı loop hareketlerinde kullanabiliriz. Tekrarlı çekimlerde mükemmel hassasiyette çalıştığı için farklı farklı VFX planlarında kullanabiliriz. YouTube için bir inceleme videosu kaydediyorsanız ürünlerin yakın ve hassas çekimlerinde kullanabilirsiniz. Yüksek hassasiyetli makro çekimlerde Laowa gibi prop lenslerle ya da makro lenslerle ekstrem close-up planlarını titreşimsiz ve yumuşak hareketlerle kaydedebilirsiniz. İşte böcek, çiçek, doğa ya da çok yakın mücevher çekimleri gibi. Animasyon yapımı ile ilgileniyorsanız Edelkrone app'i içindeki stop motion arayüzü ile stop motion animasyonlar için hareket kazandırabilirsiniz. SliderONE versiyon 3'ü birkaç farklı şekilde kontrol etmeniz mümkün. Edelkrone app'i üzerinden, Edelkrone Controller ile, Apple Watch üzerinden ve silikon çipli Mac bilgisayarlar üzerinden kontrol edebiliyorsunuz. SliderONE versiyon 3 hakkında belirtmemiz gereken önemli şeylerden birisi Edelkrone sistemi içindeki Head One, Pan Pro, Head Plus gibi motorize kafalarla eşlenerek birlikte kullanılabiliyor. SliderONE versiyon 3'ün genel kullanım şeklinden bahsedecek olursak cihaz üzerinde bir on-off düğmesi yok. Bataryayı taktığınızda açılıyor ve bir sinyal sesiyle uyanıp slider arabasını başlangıç pozisyonuna getiriyor. Siz de Edelkrone app'i üzerinden telefonu bağlayarak kullanıma başlayabiliyorsunuz. Versiyon 3 ile gelen en önemli özelliklerden birisi ise artık SliderONE'ı elle pozisyonlayabiliyorsunuz. Eski nesil olan versiyonlarında bu özellik maalesef yoktu. Çekim esnasında bu özelliğin hızınızı oldukça arttırdığını söyleyebilirim. Benzer durum Head One versiyon 2'de de var. Artık Head One versiyon 2'yi elle pozisyonlayabileceksiniz. Yine buna Head One versiyon 2 videosunda ayrıca değineceğiz tabi. Buna şu sebeple girmek istedim aslında. Head One ve SliderONE çok iyi bir ikili ve elle pozisyonlayarak hızlıca çekimlerinizi sürdürebiliyor olacaksınız. Ama tabii hem Pan Pro hem Head Plus ile de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin ne tür senaryolarda kullanacağınızla ilgili bir durum. Ayrıca kısa bir süre sonra Tap Move özelliği de bir güncelleme ile cihaza gelecek. Tap Move, slider'ın parmakla vurduğunuz tarafındaki pozisyonuna otomatik olarak gelmesi diyebiliriz. Videonun sonunda bu ürünü kimler almalı diyorsanız, minimal ve portatif ekipmanla çalışmak isteyen, çok büyük hareketlere ihtiyacı olmayan, her yere rahatça taşınabilecek, nispeten ekonomik bir motion control arayışı içinde olanlar ve diğer Edelkrone kafaları ile slider hareketini birleştirmek isteyen kullanıcılar için uygun olabilir. Videographerlar, video çeken fotoğrafçılar, mobil belgeselciler ve kısa filmciler için küçük ekipman ve büyük etki için yine tercih sebeplerinden bir tanesi olacaktır. Daha fazla Edelkrone içerikleri için kanalımızı takip etmeyi unutmayın ve çekimlerinizi paylaşırken OktoStore Turkey etiketini kullanmayı ihmal etmeyin. Edelkrone ekipmanları hakkında sorularınızı ve video içeriği önerilerinizi bu yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bu videoda şimdilik bu kadar. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi çekimler.